Her birimizin burada kendimize şöyle şu soruyu sorması lazım: Benim derdim ne? Benim duamı ne süslüyor? Mesela Allah'ın Resulüne bu kadar hakaret ediliyor, İslam dinine bu kadar hakaret ediliyor, yeryüzünün doğusunda ve batısında Müslümanlara zulmediliyor, insanlara zulmediliyor, kadınlara tecavüz ediliyor, çocuklar hapislere kapatılıyorlar. İşte Suriye'de işte görüyoruz. 19 yaşında cezaevine girdim diyor kız, 32 yaşında çıktım, çocuklarım var ve babalarını tanımıyorum. 19 yaşında genç bir kız olarak girmiş, 32 yaşında bir kadın olarak çıkmış, çocukları var ve bu çocukların babalarını tanımıyor. İşte Filistin'de bugün 70 yaşında olan bir dede, 70 senedir evi elinden alınmış, toprağı elinden alınmış, bomba sesleri duyuyor, çocuklarını kaybetmiş. Kim bunların intikamını alacak? Kim bunlar adına yeryüzünde adaleti tesis edecek? Kim Allah'tan isteyecek, “Ya Rabbi, beni buna memur kıl” diyecek? Kim bunu kendisine dert edinecek? Kim diyecek ki “Ya Rabbi, bu kadınlara bunu yapanların intikamını benim elimle almadan benim canımı alma.” Muhammed'in ümmeti. Başka da zaten yeryüzünde buna müsait kimse de kalmadı. Yani ne insan olarak, ne ümmet olarak, ne toplum olarak buna müsait de kimse kalmadı. Müslümanların da bugün kendi dertlerini şöyle bir yoklamaları lazım. Herkesin kalbinde ne var? Herkes ne umuyor? Herkes elini açtığında Allah'tan Celle Celaluhu ne istiyor? Buna bir kere daha bakmamız lazım.